Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Tilkiler Hazinesi, Kenzü Sealib hikayemizin ikinci bölümüne, ikinci dersini başlıyoruz. Şurada tilki ağacın altında horozu beklerken yemek için ne bulmuştu? Bir kağıt bulmuştu. Açıp okuyor. Şimdi burada zaten aşağıda okuyacaklarımız yazılmış kağıtta. İzâ rattel vusule ilâ kenzi sealib fe aleyke en tekûme bi'iddeti umur demişti en son geçen dersimizde. Eğer tilkiler hazinesine ulaşmak istiyorsan birkaç tane yapman gereken şey var. Sana gereken birkaç tane şeyi yerine getirmek demiştik. Evvelen urkuz havlel gâbeti. Diyor e, ormanın etrafında, çevresinde koşturacaksın, koşarak gideceksin. İsbah abra nir nehri, Nil'in karşısına yüzeceksin. Abra bir şey karşıdan karşıya geçmek demek. Mesela abrat tarik, e, abera hatta fiil karşısına geçmek demek. Salisen is'adil cebel, dağa tırman diyor. Rabian dördüncüsü de udhul udhulil kehve, oradaki dağdaki bir mağaraya gir. Fevnake tecidül kenze, orada hazineyi bulacaksın diyor. Şimdi aynısını biz buradan daha düzgün olarak okuyalım. Şu aşağıda da şeylerimiz var. Evvelen ürkuz havlel gâbeti, ormanın etrafında çevresinden koş diyor. Yani baştan başa ormanı geç demek istiyor. İsbah abran nehri, nehri karşıya yüz, isbah yüz. Abra e, bir şey bir taraftan diğer tarafı doğru demek. Nehri de nehri bir taraftan diğer tarafına yüz, yüzerek geç yani. Urkuz koştu. Havlel gâbeti, e, ormanın çevresinde. Şurada zaten şey yapmış, e, göstermiş. Çevresinde dedi, burada tabii şey gibi olmuş. E, yuvarlak daire çiz gibi. Ondan sonra nehri geç, geçiyor. E, sonra isadil cebel. Sonra dağa tırman. İsat bir şeye çıkmak, yükselmek, tırmanmak manasına. Dağa tırman. Şurada evvelen birinci olarak, ilk olarak, ikinci olarak, saniyen, salisen üçüncü olarak, rabian dördüncü olarak ne yap? Üdhulil kehfe. Mağaraya gir. Şurada mağara var. Fehunake orada tecidü bulursun el kenze hazineyi. Şimdi tilki bunu okuyunca ne yapıyor? Kolay bu, yapılabileceği bir şey. O yüzden seviniyor, dans ediyor vesaire. Feriha salubu. Salub sevindi. Liennehu çünkü o seyusbihu olacak. E, S'ler cek cek eki veriyor. Seyusbihu olacak. Ganiyen zengin olacak. Seyusbihu ganiyen zengin olacak. Zengin olunca e, tavuk ya da e, horoz avlamasına gerek kalmayacak. Satın alacak. Liennehu çünkü o demek. Seyusbihu olacak. Ganiyen zengin olacak.
Garrara karar verdi. En yuneffize yerine getirmeyi. Neffeze tenfiz etmek yani yerine getirmek. Me fil varakati kağıdın içindekileri. Me o şey demek şeyler. Fil varakat kağıdın içindeki şeyleri. Yazan şeyleri yani kağıdın içindekileri yerine getirmeyi yerine getirmeye karar verdi. Liyehuzel kenze. Liyehuze almak için el kenze hazineyi. Yukarıda, yukarıda ne geçmişti? Liyekulehu onu yemek için demişti. Li demek ki mekmak için yapıyoruz. Liyehuzel kenze hazineyi almak için kağıttakinin içindekileri, kağıttaki şeyleri yerine getirmeye, e, uygulamaya karar verdi. Şimdi ormandan başlıyor. Şöyle tur atmaya, koşturuyor bir defa. Rakaza koştu. Salub, salub. Havlel gâbeti. Ormanın çevresinden koştu. Yani bir tur attı manasına diyor. Sonra e, sebeha salub abran nehri. Sonra nehri karşıdan karşıya geçti. Yüzdü yani. Salub yüzdü. Abran nehri nehrin karşısına yüzdü. Öyle diyelim. Salub nehrin karşısına yüzdü. Sayde Salub el cebele. Salub dağa tırmandı. Ve ahaze yakfizu ve başladı demekti. Ahaze ile beraber kendisinden sonra fiil muzari gelince sıçramaya, atlamaya başladı. Min sahratin ila sahratin. Bir kayadan bir kayaya, bir kayadan diğerine atlamaya, sıçramaya başladı. Evet, e, böylelikle burada yine kalalım. Bundan sonra ne yapacak bir bakalım tilkimiz.